Şimdi arkadaşlar, donatı modellemelerinin nasıl yapıldığını göstereceğim. Buradan new diyorum ve yeni bir proje oluşturacağım. Imperial Metric Construction değil, Architectural Template diye oluşturdum. Şimdi projem geldi önüme. Hemen UN kısa yoluyla geliyorum buradan. Length'imi santimetre yapayım şuradan. Onun dışında başka ne düzenlemem gerekir? Şöyle bir düşünüyorum. Ha, şuradan View'den Plan Views'ten Structural Plan'ı da getirirsek ikisinde. Ha, iyi olur. Buna da bakarız. Şimdi Structural Plans'tan mesela Level 1'e gelelim ve şuraya Structure alt başlığından bir kiriş çizelim. Şu şekilde. Bir kiriş çizdik. Şimdi bakıyorum, bu nasıl bir kiriş? Level 2'de mi var bu? Ha, bu şey kiriş çizdik. Evet, kirişin tipini belirlememiz gerekiyordu. Biz şu anda V kiriş çizdik. Şimdi Beam'e geliyorum buradan. Beam'e gelmedim galiba. Yani Beam'e şimdi geldim. Universal Beams oluşturdum az önce. O yüzden öyle gözüktü. Şimdi buradan load diyorum ve şuradan Structural Frames arıyorum. Aynen, Framing, Construct, Concrete, Concrete, Rectangular Beam. Bunu aldım, koydum. Şimdi 12'ye 24'lük bu. Bunun biraz birimiyle oynayalım. Rename diyelim. 25'e 50 diyelim ve birimlerini de 25'e 50 olarak değiştirelim. Bu şekilde olsun. Şimdi bunu alalım ve çizimimizi yapalım şuraya. Şöyle bir kiriş çizdim. Şimdi bu kiriş artık çizildi ve bu kirişi rebar etmek istiyorum. Yani bu kirişte bir donatı işlemi yapmak istiyorum. Şimdi buna girip donatı yapacağım ama yani sizin donatılarınızı genelde yapabilmeniz için bir tane kesit almanız gerekiyor. Hemen buradan View alt başlığına gidiyorum. Burada section var. Section'dan şöyle ufak bir kesit alıyorum. Şimdi bu kesiti alıp sonrasında şuradan Sections'tan Section 1'e gidiyorum. Ve Section 1'de yani burada zaten bunu görüyorum. Şuradan öncelikle yapmamız gereken bazı ayarlar var. Structure'dan şuradan Reinforcement'tan Reinforcement Settings var. Şunun okunu kaldırıyorsunuz. Include hooks in rebar shape definition diyor. Burada kancaları aktif hale getirmiyorsunuz. Bunu yapmanız gerekir. Ve burada cover var mesela. Cover'da şöyle. Rebar cover settings'e giriyorsunuz ve mesela buradaki beton örtü kalınlığıdır bu. Örtü kalınlığında 40 yapıyorsunuz. Mesela yani ben şu an 40 yapıyorum. Şimdi bu şekilde benim burada kirişimin kesiti var aslında. Bu kirişe ben bir etriye yapacağım. Şuradan kirişime tıklayıp rebar diyorum. Şimdi rebar dediğimde bana diyor ki herhangi bir yüklü bir şey yok diyor. Bir şey yüklemek ister misin diyor. Ben buradan geliyorum. Concrete'deyim şu an. Çıktım çıktım ve burada structural rebar olacak. Rebar shapes, structural rebar shapes. Buradan geliyorum. Mesela kontrol A ile seçtim, hepsini yükledim.
Şu anda yükleniyor. Biraz kastı ekran. Hepsini yüklediğim için. Bekliyorum. Evet, şu anda yüklendi. Şimdi burada Structure Rebar 1, 3 vesaire bir sürü özellik var. Bakın. Yani 6. Geometri bu şekilde falan filan gidiyor. Şimdi ama burada bir tane benim ekranımın olması lazım. Bakın burada rebar shape işte 0 0'dan sonra burada mesela bir tane 3 ok var. 3 oku tıkladığınızda Modify Place Bar'dan burada Rebar Shape Browser var. Şimdi buradaki donatılar çok bize uygun değil. Zaten bunların yeni donatı sistemleri oluşturmanız gerekir. Veya yüklemeniz gerekir dışarıdan ama yani ben en yakın olan mesela şöyle bir etriye koymak istedim. Şimdi bu etriyeyi alıyorum. Şimdi seçtim bu etriyeyi ve bu şekilde koyuyor. Neden? Burada bak beton örtü kalınlıkları oluşuyor aslında dışarıda. Şimdi bunun şeyini en üste getirecek şekilde aynen bu şekilde mesela koyabilirim. Şimdi buradan buraya da şöyle bir 40 santimlik bir durum söz konusu. Tamam, bundan bu şekilde çıktım diyelim. Şimdi buna tıkladığımda single diyor. Yani şu an bir tane attı. Şöyle geldiğinizde level 1'e değil, şuradan view'den şunları sileyim hatta ben. Gerek yok çünkü. Yine yanlış yere tıkladım. 3D View'e gidecektim. Aynen 3D View'e geldim. Şimdi 3D View'e geldiğimde burada oluşuyor benim şeyim. Şuradan mesela wireframe yapabilirsiniz veya Graphic Display Options'a girerseniz buradan Transparency'yi arttırırsanız altı gözükür yine. Bakın ben burada bakıyorum nereye koymuşum diye. Bakın ben şu anda donatımı buraya koymuşum ve single şekilde duruyor. Yani bir tane donatı koydum. Ama burada fixed number, yani mesela kaç tane atmak istiyorsanız, atıyorum 20 tane atmak istiyorsunuz. Bu aralığı belli bir aralık kullanarak kirişiniz boyunca 20 tane sizin donatı atar. Onun dışında maksimum spacing dediniz. Mesela 800 mm arayla atacaksınız. 800 mm'yi seçtiğinizde 800 mm arayla atar. Veya gelip mesela daha gerçekçi değerler yazalım. Şöyle geleyim. Yani şuradan rebar'ımı seçeyim. Mesela şöyle 100 yazayım buraya. Ve bu şekilde mesela etriyelerimi koyabilirim. Şimdi bu etriyeleri koydum. Tabi böyle bir hani kiriş olmayacağı için çok da hani sık gözükmesin ya. Şöyle bir 500 yapayım ben bunu. Tamam. Bu şekilde gözüküyor gördüğünüz gibi. Şimdi bunların şuradan geldiğimizde bu dikine donatılar olması lazım. Yani sadece etriye ile olmayacak. Şuralarda dikine donatılar olacak. Şimdi bunun için de tekrardan yine bu kirişime tıklayıp rebar diyorum. Rebar dedikten sonra burada çeşitli benim donatılarım çıkıyor. Burada bakın pilye gibi donatılar var. Şu tarz işte düz donatılar var. Ben şuradan en düz donatıyı seçeceğim ve bunu atacağım. Normalde hani pilye falan da kullanılıyor. Çok tavsiye edilen bir şey de değildir pilye zaten ama ben böyle dümdüz donatımı atacağım şu an. Hani sadece gösterme amaçlı. Şu anda parallel to work plane'de çalışıyorum. Ve bu şekilde atıyor donatılarım. Ben dikine atmasını istiyorum. Şöyle. Yani bunu seçsem de mesela bu şekilde oluşuyor. Bakayım şöyle perpendicular to cover dedim.
Aynen bu şekilde oluyor bunda da. Yani perpendicular to cover galiba uygun olacak bana. Şöyle atayım mesela donatılarımı bak. Yani burada tabi ölçülendirme önemli fakat ben şu an çok düşünmeden atıyorum. Yani sadece gösterme amaçlı bu donatıları atıyorum. Yani şu şekilde attım diyelim donatılarımı. Hani sadece görünüş amaçlı olacak bunlar tabi. Donatıları attıktan sonra şöyle çıkabilirim. Şimdi burada geldiğimde bakın, girişin bir ucundan bir ucuna gördüğünüz gibi donatılar atıldı. Şuradan hatta wireframe seçerseniz de daha net görürsünüz. Bakın bu şekilde donatılarınız atıldı. Orada transparency açmamın sebebi mesela consistent color değil de mesela realistic açtınız. Realistic'te yine içini görmeniz açısından şöyle bir transparency veriyorum ki hani içi de gözüksün, donatıların şeyi de gözüksün. Bu şekilde açabilirsiniz mesela. Daha smooth bir şey aç dedim ve aynen bu şekilde gözüküyor donatılarım içinde. Yani bu şekilde donatı işlemlerinizi yapabilirsiniz. Yani donatılarınızı atabilirsiniz. Tabii donatıların çok farklı sistemleri var. Mesela burada Alpha Beam diye bir uzantı var. Beam rebar diyor mesela. Buradan geliyorsunuz, mesela beam'i seçiyorsunuz. Bu beam'i ben yapmak istiyorum diyorsunuz vesaire vesaire. İşte burada çeşitli düzeyleri var ve beam rebar'ı yapabiliyorsunuz. Bunun user lisans vesaire özellikleri var. Login yapmanız gerekiyor. Biraz sancılı bir işlem. Şöyle şunları mesela sileyim bakayım, açık mıydı bu sistem? Çok hatırlamıyorum çünkü. Aynen, okey dedim buna ama niye almadı? Ha, finish diyeceğim. Evet. Finish dedim ve bakın böyle bir ekran açıldı. Mesela bende Alpha Beam diye bir özellik var. Yani ben ekledim bu arada bu eklentiyi. Bana diyor ki işte donatı tipi nasıl olsun, number'ları nasıl olsun, type second bar'da, first bar'da nasıl olsun. İşte şurada etreyi soruyor bakın, C strip for sidebar diyor mesela. Ondan sonra support beam diyor. Aşağıda da hani şeylerini görebiliyorsunuz. Burada nasıl yerleştiğini vesaire görebiliyorsunuz. Bu şekilde yerleşiyor. Secondary beam dediğim için şu an beni buraya atıyor. Ve burada mesela işte support beam dedim. Yani bir şeyler seçmeniz gerekiyor. Burada farklı farklı şeyler seçmeniz gerekiyor. Finish dediğimde, şuradan OK dediğimde mesela lack of information vesaire diyor. Close dedim mesela. Bakayım bir şey atmış mı? Yani işte bunları kullanmayı öğrenmeniz gerekiyor. Ben de uzun zamandır kullanmıyorum. Çünkü sadece beam için olan var burada da. Yani kolonları vesaire yine kendim atmam gerekiyor. O yüzden çok da hani üstüne düştüğüm bir şey değil. Ama belli şeyler var yani belli eklentiler var. Bu şu Revit'in 2022 sürümünde çalıştığım için eklentilerde biraz sıkıntı yaşıyorum. Yani eski eklentiler çok güncellenmemiş Revit 2022'ye. O yüzden eklenti bulmakta zorluk çekiyorum. Ama genelde rebar işlemlerini eklentiyle hallederler. Bu şekilde benim gösterdiğim gibi elle atmazlar. Çünkü her bir beam için teker teker yapmanız gereken bir işlem ve çok fazla zamanınızı alır.
Evet, rebar işlemleri genel olarak böyle oluyor Revit'te. En zor işlemlerden birisidir. Çok karmaşıktır. Gerçekten çok fazla anlatımı da yoktur eminim. Bu şekildedir. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Şurada bakın bir şeyler yüklüyor şu anda. Neyse. Yani burada bitirebiliriz bu dersi. Teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.